Kendini beğenmiyor musun? Çok mu şişmansın ya da çok zayıf ya da çok kısa ya da çok uzun? Burnun mu kalın ya da ellerin mi çok büyük? Eğer bedeninle ilgili sürekli böyle soruların cevaplarıyla hayatını şekillendirmeye çalışıyorsan, yani başkalarını daha iyi görünmek, bedeninle, bedensel görünüşünle, fiziksel görünüşünle başkalarının ne dediğine önem vererek bir yaşam içindeysen, bu hep başkalarını mutlu etmeye odaklı bir yaşamdır. Bedeninle barışık olabilmen, bedenini olduğun gibi sevebilmen ama değiştirmek ya da dönüştürmek istediklerin varsa bununla ilgili kararı senin verebilmen çok önemli. Çünkü o beden senin bedenin. Başkalarının ne dediği, eleştirdiği seni etkilememeli. Eğer etkileneceksen sen kendi kararlarından etkilenmelisin. Bedeninle ilgili bir değişikliğe mi ihtiyacın var? Fiziksel görüntünde, giyiminde, kuşamında ya da organ yapında, yaratılmışlığınla eğer barışık değilsen hep başkalarına iyi görünmek için çabalayan bir ruh haline girersin. Böyle olman seni hiçbir zaman mutlu etmeyecek. Önce bedeninle barış ve mutlaka kendini sev. Çünkü en değerli olan sensin ve değiştirmek, dönüştürmek istediğin şeylerin kararını yalnızca sen verebilirsin. Bedeninle barışık mısın, değil misin? Yorumlarda buluşalım.